Merhabalar. Şu anda en çok problem yaşadığımız şeylerden bir tanesi internete bağlanamama sorunsalı. İnternete bağlanamıyor genelde müşteriler. Bunun da bir ayarı var aslında. E, adım adım gidersek eğer, e, telefonunuzdan ayarlar bölümüne gelin. Ayarlar, hangi telefon olursa olsun, operatörünüz ne olursa olsun fark etmez bunda. Ayarlar menüsüne geldiğiniz zaman mobil ağlar bölümünden e, mobil veriyi tıklayın. Burada zaten gördüğünüz uygulamalar çıkacak. Örnek verelim, mobil verinin açık olması lazım kesinlikle. Veri dolaşımı dediğimiz şey şu. Bu açık olmaması lazım. Kapalı olması lazım. Veri dolaşımı dediğimiz şey, yurt dışına çıktığınızda bunu açarsanız o zaman internetinizi kullanabilirsiniz. Bu kapalı olacak. Telefonunuz üç G'yi ya da dört buçuk G'yi destekliyorsa, üç G'yi destekliyorsa üç G'yi seçmeniz, dört buçuk G'yi destekliyorsa dört buçuk G'yi seçmeniz lazım. Wi-Fi arama devre dışı, erişim adları ve noktaları bölümüne tıklayıp şurada üst kısımda üç tane işaret var. Buna tıklayıp varsayılanları sıfırla demeniz lazım. Varsayılanları sıfırladığınız zaman operatörünüz size yeni bir ayar gönderiyor. Vodafone internet ayarını seçiyorsunuz tekrar. Ben Vodafone kullandığım için devam ediyorsunuz. Geri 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 dediğiniz andan itibaren cihazınız artık internete bağlanabilir, başka bir sorun yoksa. Genelde bazı cihazlar bunu görmüyor. Bu işlemi yaptıktan sonra bir daha göstereyim. Mobil ağlar, veri, mobil veri, ayarlar, mobil veri açık, mobil veri dolaşımı kapalı, dört buçuk G açık, erişim noktaları üç sıfır noktaya dokunup varsayılanları sıfırlayıp tekrar seçip geri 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 diyorsunuz. Bazı cihazlarda cihazı bir daha açıp kapatmak gerekiyor bu işlemden sonra. Bu işlemi yaptıktan sonra cihazınız hızlı bir şekilde internete bağlanmaya başlayacaktır büyük bir ihtimal.